Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video izleyeceğiz. Hatta dört yüz seksen p yeter mi? Başlayalım. Ro Brawl Stars kanalından. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Onun kanalında da abone olabilirsiniz arkadaşlar. İki abone kazanmışız. O videodan ve altmış iki izlenmem, altmış bir izlenmeme ne olmuş? Size çok teşekkür ederim. Bir yılda mı ne yapamadığım izlenmeye iki günde mi ne yap-, iki günde mi kaç günde yaptım? Üç günde yaptım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Evet. Of, ulti manyağı mı edecek acaba? Anette. üç dört beş beş ulti. İmkansız gibi bir şey. Hop bir. Hop iki. üç. Öldü. Bir modelsiz. Ahan öldü. Çat çat çat. Aa, Mortis öldü. Kaç olan? Şöyle iyice ittirdi var ya, kaçmasına davetiye çıkardı. Ekran öldü. Bum. Böyle patlama şapı yok. Çapı, şapı ne ya? Patlama çapı yok. bir sıfır. Kafasına. <laughs> Aa. Selamun aleyküm. Oradan kaçacak değil mi? Vallahi yemin ederim kaçıyor. <laughs> Onları alma ihtimali yok. Hayır hayır, o alacak. Bir can arasından geçti. Allah'ım yok böyle bir adam. To- toksik toksik var bir. Takım alamaz ki onları. Belki. Evet aldı. İstediğim takım, tuttuğum takım aldı zaten onlara. Ama ben diğerlerini tutuyordum çünkü hep böyle saçma şeyler olur. Komik montaj videolarında. Oo, çok garip bir şey. Bunu biz de yapıyoruz. Bunu ben yapıyorum, bunu ben yapmıyorum. Bak kesinlikle. Bunu hiç ben yapmıyorum. Benim en fazla yaptığım.
Ulti manyağı etti şeydi beş yüz seksen canlı. Yine. Müzik. Ah öldü. Geberdi. <laughs> Hadi al onu. Ben seni tutuyorum. Aa, al. Oha. Ben olsam yüzde yüzden daha fazla bir ihtimal alamam. Yüzde bin alamam. Tamam yandı ki o. Hiper ay değil mi? Aynen öyle, yıldız gücü de var altında. Süper ayı <laughs> bence onun adı, hiper değil. Pam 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 diye atıyor. Ama videoları eski arkadaşlar. Roblox Stars, Roblox Stars kanalında bum. Hayatında ben yaşa. Alt yazdım. Ya. Hızlanınca. Ah öldü. Şimdi kaç tane atacak acaba ulti? Birinci attı. Aha. Ulti atmaya gerek kalmadan öldü ki bunlar. Uf, gaza. Orada ölmesin. Hiçbiri değmesin. Var ya çıldırırım. Ben burada çıldırıyorum. Nasıl atalım? Altından sektirip aynen uçma var. Tam bu uçmayla bak. Barich. Ee, Primo öldü. Ben de mi efekt varsa? Siyah. Siyah karga beyaz kargayı alamaz. Allah'ın akıllısı. Ha, bu niye buradan gitmiyor? Çok beynici bir hareket ama bence onu bilerek yapmışlar. Yoksa öyle bir şey olamaz. Niye olamaz? Oğlum aralarında küçücük yer vardı zaten. Ah öldü. Oğlum aralarında küçük, küçücük yer vardı zaten. Lan nasıl öldü? Oradan onu atar. Tutuyordu lan. Ses öldü. Mikrofon.
Allah'ın akıllısı. Bir saniye kala öldürdüler. Ondan sonra iki yüz göz daha sana dedim de öldü daldılar. Yapılos. İki aşağıda atıyoruz. Bum. Öldü. Yandı. on beş kişiye saldırdım, çıkar mı? El Primo sen ne yapıyorsun? Sen nesin? Sen kralsın ya. Benim kulübe <laughs> benim kulüp de benim kulübüm değildi. Triple. Onu da alsın. Helal olsun, aldı. Primo. Üçlü de alınmaz gibi adam ya. Takım oldular değil mi? Yok, takım olmadılar. Ben buna hiç gülmedim valla. Tam altı kişi oldu. yedi sekiz bütün takım bütün Krov'unu alacak mı? Alabilir ya. Al. <laughs> Bebeği de koymuşlar oraya. Allah'ım neydi günahım var. Ondan yapacaklar bunu. Bu herhalde iki bin on dokuzun arkadaşlar. Onu da onu da al. Helal olsun sonunda. Helal olmasın. O kadar ulti olsa ben de atarım. Alırım. Şu karakterler niye çizim gibi duruyor ya? Bum bum. <laughs> Hayır, ölecek de onu öldürecek değil mi? Bunu alkışlayacağız.
Vahab. Alır ki onun içine girsin. Ama insan bir uzak. Bir baldan cekette bir can normal de yani böyle. Uy. Uy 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 siz, siz nasıl insanlarsınız? İçine hiçbir şey yapamaz. Yüzlük bile olsa. Yüzlük. Bak lan yüzlük. Ne var? Allah'ın akıllısı diyecektim. Attı yine. Bum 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 bum. Gidiyor gidiyor gidiyor. Evet gol. Jedi. Huyu. Onu da al. Onu da al. Hadi hadi al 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 al. Şimdi zıpla. Helal olsun. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.